Selamlar, bugün neredeyiz? English Path'teyiz, Dubai şubesindeyiz. Yanımızda da Taylan Manap var.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Şimdi eğlence deyince aklınıza gelen isimlerden birisi Taylan Manap'mış. Ben öyle duydum, bilemiyorum. Şimdi e, okuldaki etkinliklerden ve sosyal aktivitelerden birazcık bahsetmek istiyorum. Burada yani aktivite olarak bizi neler bekliyor? Öğrenciler nelerle karşılaşacak?
Yani sayısız aktivite var aslında Dubai'de yapabileceğiniz. Biz elimizden geldiğince her hafta farklı aktivite yapmaya çalışıyoruz. Ee, bu hafta olduğu gibi Desert Safari, e, Palm View Tower mesela bu hafta oraya gideceğiz Perşembe günü.
Aa, çok güzeldi.
Oraya gittiğimizde evet, manzarası çok güzel gerçekten. Görmeye değer bir yer. E, ücretli ve ücretsiz aktivitelerimiz oluyor.
Hı hı.
E, mesela Discussion Club var. E, öğrencilerin hani İngilizcesini geliştirmesi konusunda çok işe yarayacak bir aktivite şu an.
Hı hı.
E, çünkü öğrenciler her farklı milletten öğrenci var. Herkesin seviyesi farklı. E, şimdi oraya gittiğinde yüksek seviyeden birileriyle konuşunca en azından İngilizcenin gelişmesi çok daha iyi oluyor.
Kesinlikle bence zaten aktivitelere katılmak zorundasınız. Yani katılın demiyorum, katılmak zorundasınız.
Aynen öyle.
Çünkü derste İngilizce öğrenmek istiyorsanız zaten Türkiye'de de bir kursa gidebilirsiniz. Ders sonrası imkanları aslında çok önemli buraya geldiğiniz zaman.
Tabii ki de önemli olan, e, şimdi buradan çıktığımızda burada e, İspanyol speakerlar, e, Türkler, e, Ruslar.
Ruslar.
<laughs> Şimdi hepsi kendi arasında konuştuğu takdirde e, kendi dilini konuşuyor. Aynı şeyi Türkiye'de de yaşayabilirsin. Yani Türkiye'de herhangi bir kursa gidip kursta İngilizce görüp dışarı çıkıp Türkçe konuşabilirsin. Zaten önemli olan e, İngilizceyi kendi hayatına entegre edebilmek. Burada sosyal aktiviteye katılarak hani daha fazla işte e, İngilizce konuşma imkanı sağlayabiliyorsun kendine. Bu da İngilizce konusunda gerçekten çok iyi oluyor.
Ya ben şimdi okulun kampüs ortamını da çok beğendim. Az önce zaten yemekhanede de karşılaştık. Aslında yemekhane diyorum ama food court.
Food
Ee, şimdi mesela buraya geldiğinizde işte Subway var, başka bir sürü K F C var, aklınıza gelebilecek Pizza Hut var.
K F C var, Hardee's. Evet.
Evet, yani hani bütün franchise'lar var ama food court'ta fark ettiğim bir şey var. Uluslararası öğrenciler de var. Yani üniversite öğrencileri orada.
Aynen öyle. Şu an okulumuz e, kampüs içerisinde bulunduğu için, Dubai Knowledge Park diye geçen kampüsün içerisinde bulunduğu için e, bu kampüste Middlesex olsun, e, Marriott Üniversitesi olsun, birçok üniversite e, kampüste aynı kampüsü paylaştığımızdan e, ortak bir food court var. Bu food court'ta da hani her milletten, istisnasız her milletten insanı bulabilirsiniz.
Kesinlikle. Zaten önemli olan farklı uluslararası öğrencilerle karşılaşmak. Bu arada ben şunu da fark ettim okulda. Şimdi kahve dolduruyorlar, o yüzden dikkatimi çekti. Kahveler ücretsiz, çaylar, kahveler.
Şöyle e, makinemiz var. Bu makineden eğerler e, isterlerse ücretli olarak da farklı tarzda kahve alabilirler ama yukarıda instant kafe olarak kullanabilirler. E, mutfağımızda kettle, mikrodalga, dolap, buzdolabı. Bunların hepsini kullanabiliyorlar. E, öğrencilerin imkanına sunuyoruz bunları. E, bardaklarımız var. Kendi istedikleri gibi, istedikleri gibi kahvelerini yapıp içebilirler.
Ya bence öğrencilik için çok harika değil mi?
Aynen öyle.
Yani ben de öğrenciyken hani şimdi otomattan da kahve alabilirsiniz tabii ama yukarıda işte sallama çayınızı getirin, başka bir şey getirin. Kettle var, mikrodalga fırın.
Getirmelerine gerek yok. Sallama çayımız da var. <laughs>
<laughs> Her şey ücretsiz. Böyle bir şey olabilir mi?
Evet.
En sevdiğim şeylerden birisi, yani yemeklerini illa bu food court'tan bahsettik ama buradan almak zorunda değil, evde yapıp burada da ısıtabilir yani.
E, şu an ben genelde arkadaşlarımla beraber onu yapıyorum. E, yani sürekli dışarıdan yemek bir yandan sağlıksız geliyor ve bütçeyi de en azından korumak amaçlı. Evde kendi yemeğimi yapıp e, saklama kaplarıyla getirip burada mikrodalga kullanarak ısıtıp öğle yemeğimi burada yiyorum.
Ki ben öğrencilere şunu tavsiye ediyorum. Sabahtan gelin, akşam beşte zaten yurdunuza gidecek servis var. Hepsine söylüyorum bunu. O vakte kadar burada vakit geçirin.
En mantıklı. Aynen öyle. Ben olsam ben de öyle yapardım. Çünkü burada kütüphanede gelip öğrencilerle konuşup hani hem aynı zamanda günlük ödevlerini de yapabilirler, ders çalışabilirler, öğrencilerle konuşma imkanı sağlayabilirler. Yani fazlasıyla e, şansları var İngilizce konuşmak için.
Sadece kütüphaneye gelmelerine de gerek yok. Dışarısı cıvıl cıvıl, kıpır kıpır. O yüzden aslında zaten dışarıya da gidebilirler, food court'a da gidebilirler veya yaptığınız aktivitelerden birine katılabilirler sanki.
Aynen öyle. Tabii ki de. Bütün aktivitelerimize katılabilirler. Ee, dediğim gibi her hafta farklı aktiviteler var. Ee, en popüler aktivitemiz voleybol ve e, deniz aktivitesi. Denize gidip hani öğrencilerle hem yüzüyoruz hem voleybol oynuyoruz sahilde. Yani güzel bir aktivite oluyor.
Ben bayıldım. Yani Dubai'de Ocak ayında yüzebiliyorsunuz. <laughs> Bu, bu böyle imkansız gibi gelebilir. Birçoğunun hayal gücünde canlanmayabilir. Tabii e, şimdi biz Taylan'la sürekli konuşuyoruz ve o böyle şey modunda. Yani şu anda üşüyebilirsiniz. <laughs> Şu an birazcık artık soğuk mevsimler.
Şu an artık e, kısa kolları kaldırma zamanı geliyor <laughs> benim için.
İnanamıyorum. <laughs> Yani gerçekten Ocak ayında sürekli yüzdük, sürekli yüzdük. Azıcık da bronzlaştık diyorum. Ee, inanılmaz keyifli. Ben Dubai'de öğrenci olsaydım sanırım sürekli plaja giderdim, <laughs> sahile giderdim, çölde safariye katılırdım. Çok çok güzel. Şimdi mesela çöldeki safari etkinliği yetmiş dirhem oluyor. Yani işte Türk lirasıyla baktığınızda üç yüz elli Türk lirasıyla safariye gidiyorsunuz.
Evet.
Bence bu yani ücretli olan etkinlikler bile,
Ücretli olan etkinliklerde de şöyle oluyor aslında. E, normal fiyatı e, şu an farz misal söylüyorum doksan dirhem. Ama e, biz hani okul olduğumuz için tabii biz e, çok çok farklı fiyatlar var.
ben baktım hatta şey iki yüz elli dirhem falan yani bu arada.
Hani V I P olarak geçiyor ama hani ne kadar farkı var? Pek bir farkı yok bakarsanız. Ee, şimdi biz okul olduğumuz için öyle, iletişime geçiyoruz bu firmalarla. İletişime geçip onlardan indirim alıyoruz okul adına. Hani herhangi bir etkinliğe kendi başlarına gitmeleri, gitmelerinden öğrencilerin hani okula gitmeleri daha avantajlı. Hem indirim almış oluyorlar. E, normal normalde yetmiş dirheme e, kesinlikle hani dev safari bulamazlar.
Yo, ben baktım piyasayı da yokladım. Böyle gittiğimiz yerlerde falan hep iki yüz elli bin, bin dirheme bile var. Tabii o bayağı bildiğiniz turistleri götürme <laughs> şeyi gibi bir durum olmuş.
E, tabii.
Dubai'de de böyle şeyler var. Sadece Türkiye'de var sanıyorsunuz ama Dubai'de de oluyor aslında. <laughs> Buna da dikkat etmek gerekiyor.
Dubai'nin en güzel yanı her konuda pazarlık yapılabilmesi.
<laughs>
iki yüz elliye de var, yetmişe de var.
Okula güvenin.